Aşk olsun dedi ya. <laughs> Ya dedim böyle mi tepki verilir? <laughs> Kafasında şişe kırılan adam aşk olsun <laughs> diye mi tepki verir? Merhabalar, ben Yasin. Hikayem şöyle başlıyor. Bir 8-10 yıl oluyor. Mainz tarafında yanılmıyorsam bir düğüne gittik. Aslında düğünlerde kavga oluyor arada bir. Yani çok sık olmasa da bir tek tük kavgalar oluyor ama büyükler genellikle ayırıyor falan. Ama o gün de aslında çok güzel bir düğün. Her şey çok güzel başladı. Çift gayet mutlu.
Herkesin dilinde aşk denilen meçhul.
Şöyle bir kesim vardı. <laughs> 25-30 kişi falan. Belki de daha fazla. Çünkü onlar sürekli çoğalıyor. Yani alkol de var belli. Kafası iyi olan hani daha çok onların yanına doğru geliyor. Bir kalabalık oldular bayağı. Tamam ama hani öyle de düğünler genellikle güzel oluyor. İşte yemekte falan yanımıza da geldiler. Oturduk, bize de ikram ettiler falan filan. Her şey çok güzel geçti. Düğünün sonunda bir sıkıntı oldu. Arkadaşlar personelden birine saldıracaklar, yani kavga çıkacak. Şimdi ister istemez biz zaten orada sahnenin önünde oluyor her şey. Şansımıza o gün oralı olmadı bizden hiç kimse. Damadın babası falan, adam ya yazık ağlamaya falan başladı. O kitle hala orada bir 30 kişi böyle işte yıkacağız, parçalayacağız, küfürler falan, tahmin edebiliyorsundur.
Bina yıkılırsa yıkılsın. Hiç endişe etmeyin. 1, 2, 3. Cimbom!
Neyse yatıştırdılar, damat bağırdı falan böyle. Abi gitti herkes. Damat geldi, özür diledi işte. Siz kusura bakmayın abi falan diyor. Biz aletleri topladık, sona geldik. Sportallarda top oynanan yerlerde şey vardır, sen daha iyi biliyorsun. Bir cam mekan olur şöyle, spikerin oturduğu. Orada biz üstümüzü giyiniyoruz. Orada biz üstümüzü giyiniyoruz. Orada biz üstümüzü giyiniyoruz. Bitti, aletleri kapının önüne koyduk. Biraz da şanslıyız yani. Çünkü abi bir ses mes geldi, bir şeyler uçmaya başladı. Biz de maç izliyor gibi oradan hepimiz izliyoruz. Abi adamlar bir girdi. Sopa mopa ne ararsa. <laughs> Muazzam bir dayak var yani.
Ama öyle böyle dövmedi ya Çeto. Çok pis dövdü. Eve giderken iki defa ismimi unuttum. Birkaç defa da mekanımı şaşırdım. Nerede olduğumu şaşırdım. Yanlış yola girdim biliyor musun?
Abi o spor salonunun içinde bir koşuyorlar. Biz cam mekanda film izliyormuş gibi izliyoruz abi her şeyi. Bizim Gökay abi var, o şey yaptı. Ya olmaz böyle, hani bir gidelim müdahale edelim, yapmayın falan diyelim haliyle. Abi <laughs> çünkü <laughs> kapıyı açar açmaz buna da vurdular. Hiç sorgu sual yok. Öyle olunca biz kapattık kapıyı geri.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Şerefsiz Saffet.
Kapıyı kapattık geri.
<laughs> Tokat yedi geri mi girdi?
Aynen. Bak, aynen. Çünkü tam oran önümüzde oluyor her şey.
Peki Gökhan abi tokat yedikten sonra geri mi girdi?
Aynen geri girdi, ne yapacak? Geri kapattı kapıyı. Tam önümüzde oluyor. Böyle baktık biraz ortaya gittiler. Şeye doğru gidiyorlar artık. Biri gidiyor cihazların oradan işten de alıyor falan, zarar verecekler. Abi kamerayı falan yıktılar, televizyonları indirdiler, masa sandalyeyi zarar vermeye başladılar. Durmuyorlar da desen adam aldı hıncını bırakacak gidecek yok. Aha, zarar veriyorlar, kırmaya başladılar. Mecbur çıktık dışarı ondan sonra. Onlar da anladı bizde bir alakası olmadı çünkü <laughs> bayağıdır sürüyor kavga.
Sence kaç dakika sürdü kavga?
Kaç dakika sürdü bu dövmesi?
Vallahi durdu durdu vurdu.
Abi iyi bir 7-8 dakika sürdü. 7-8 dakika çok uzun bir süredir burada. Herkes nefes nefese çıktığımızda. Yani şöyle oturuyorlardı, <laughs> kan damlıyordu böyle. <laughs> Karşıdan gözde. Yani şu ortadaydı. Arkadan ben o yani Jack şişesi yere bile düşse zor kırılır. Yani kırılır da abi kafasında kırıldığını gördüm. Adam küfür edemiyor çünkü <laughs> oğlu falan da vardı orada. Aşk olsun dedi ya. <laughs> Ya dedim böyle mi tepki verilir? <laughs> Kafasında şişe kırılan adam aşk olsun <laughs> diye mi tepki verir?
<laughs> Çok kibar adammış.
Aynen aynen.
Kadın ticareti yapanlara denir. Kadın satıcılarına denir. Bütün bu küfür eden ve hakaret edenlerin babaları işte o kadın satıcılarıdır. Anaları da o profesyonellerdir.
Polisler falan gelince onlar kaçmaya başladı zaten. Ertesi gün de beni aradılar.
Ya sende bir şey var mı? <laughs>
<laughs> Diye sordular. Ben de bak bizde bir şey yok. Siz iyi misiniz asıl <laughs> diye sorduk.
Biz iyiyiz.
Ama yani olmasa tabii daha iyi, şiddete karşıyız. Evet.
Hemen Modeweg'e geçecek.
Aynen. 10 yıldan fazla olmuştur. Benim ehliyetim yoktur diye hatırlıyorum. Bir abimiz var, aldı bizi, işte 5 kişiyiz arabada. <laughs> O meşhur. Gerçi orada kahve vardı o zamanlar. Bursa hatırlarsın belki sen.
Tabii ki.
Oradan geçiyor. Tabii biraz şaka yapayım, pislik yapayım gençlere. Sağa çekiyor yolda, travestilerin durduğu yerde. Camı açıyor şimdi. Sağda da ben oturuyorum, o kullanıyor. Malum direkt ki <laughs> ben de en yakın benim. Bir de şeyle artık kadın mı diyeyim erkek mi? Ya sakallar var böyle. Dalga geçiyor, bana vuracak. Dayak yiyeceğim arabanın içinde. Ben camı kapatmaya çalışıyorum falan filan derken gitti döndü geldi. Bir minibüs bizim olduğumuz, yani demin bir, yani 10 dakika önce 5 dakika önce olduğumuz yerde bir minibüs var. Minibüsün üstünde de X Market yazıyor.
Yani bir Türk bakkalı market.
Aynen market. Market aracı minibüs.
Demek adam 8 saat çalışmış.
Atıyorum Frankfurt plakalı. Aynen 8 saat çalışmış, yorulmuş, gelmiş. Gene durdum. Bu sefer minibüsün yanına durdu. Adam da açtı camı. Ben konuşamıyorum çünkü bindi yanına. O demin konuştuğumuz sakallı travesti bindi.
<laughs> Oo, okey.
<laughs> Vatandaşın yanına. O binince ben şokum. Bizimki soruyor işte Eberstadt'a nasıl gideriz falan. O diyor ki düz düz gidin.
Faruk Eczanesi nerede? Faruk Eczanesi. Faruk Eczanesi.
Ya dayıcım çok basit. Bilmiyorum lan.
Düz şeye gidiyor. <laughs> Martinsfeld'e doğru gidiyor. Hiç alakası yok yani.
<laughs> Adamın derdi başka.
Tabii adamın derdi başka. Neyse biz bayağı bir komedi oldu. İşte ondan sonra bir sene onun muhabbeti oldu. Herkes kahvede, her yerde onun şakası işte. X Market falan. X Market'ten mi aldın onu? Hep o şakalar. Aradan bir iki sene geçti. İşte Frankfurt'ta bir ortama gittik. Oturuyoruz kalabalık falan. Öyle konuşuyoruz. Yeni tanımadığımız insanlar var falan filan. İşte siz ne yapıyorsunuz?
İşte okuyorum falan.
Ama babamızın marketi var dedi.
Ben de şakasına X Market mi dedim. Kız
Da aa nereden bildin dedi.
o, <laughs> yani o arabada olan da o an iki kişi daha var yanımda. Biz yerlerdeyiz. O iki kişiyi bırak, öbürleri de biliyor muhabbeti. Hani olmayan da biliyor çünkü anlattık haliyle herkese.
Dedi söyleyin ne oldu?
Ya dedik biz çok yıllarca bir olaya güldük. Böyle bir şeyle karşılaşmıştık, anlatmamız lazım. O da
Ya yok o değildir işçimiz falandır dedi.
Babası yani.
Öbürü de hayatta arabayı vermez kimseye dedi.
<laughs>
Yani
öyle bir şeyler geçti başımızdan yani.
evet.
Nasıl bazı şöyle şey deyince olmuyor. Bak sahnede de aynısı.
Evet.
Ben ilk başladığımda hep şey düşünmüşümdür. Yazayım, oradan okuyayım.
Evet.
O şimdi bazı zaman olmuyor. Bazen başka bir şey demen lazım. Ondan sonra dedim ki böyle olmayacak.
Ya
Nasıl oluyorsa akışına bırakacaksın.
aynen aynen tabii.
Öyle konuşman lazım.
Tabii ki öyle.
İki tane hikayemi anlatmak istedim sana. İnşallah hani çok komik olmasa da biraz ilginç, tuhaf gelmiştir.
Ben çok eğlendim.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Hoppa!